Bütün alemlerin, evvellerin, ahirlerin ilimleri cem edilse, Allah'ın ilimlerine nispetle efendim milyonlarca denizden, milyonlarca efendim damlanın hisseleri kadar bile bir yekün teşkil edemezler. Çünkü bütün alemler deniz olsa, milyonlarca okyanus olsa, bunların milyonlarca tabii dalgaları var, damlaları var. Bunların hepsi son bulur. Bir yerde durur, biter. Böl, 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 biter. Çünkü yaratılmıştır. Sonsuz değildir. Ne kadar da çok olsa da. Onun için efendim biz Allah-u Teala'nın ilmiyle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem'in ilmini kıyas etmiyoruz. Ne gibi yapmıyoruz? Nurettin Yıldız gibi yapmıyoruz. Nurettin Yıldız ne yapıyor şimdi? Resulullah diyor, mürşidi kamil değildi. Haşa! Ondan sonra diyorsun ki niye böyle dedin? Çünkü diyor mürşidi kamil ancak Allah'tır diyor. Şimdi sen Allah'la Resulullah mürşidi kamil lafında nasıl kıyas yaparsın? Şimdi bu kıyası yaptığın anda zaten vartaya düştün, sakata girdin sen. Biz yaratılmışlar içerisinde en kamil, mükemmel insan kimdir? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah'la kim kıyas etti ki? Sen diyorsun ki ben ona kıyas ettim. Ya sen böyle bir laf olabilir mi ya?